Değerli izleyenler, muhabirimiz Büşra Fidancıoğlu'nun özel haberiyle devam ediyoruz. 31 Mart 2019 yerel seçimlerde belediye başkanı seçilenlerin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz diye vatandaşlara sorduk. Vatandaşlar belediyelerin çalışmalarından memnun olduklarını dile getirdi.
Sosyal belediyecilik anlayışıyla ilerleyen belediye başkanları kırsal yollar, kültürel faaliyetler, park ve bahçeler, peyzaj düzenlemeleriyle kente estetik görüntü kazandırıyor. Şanlıurfa'da belediyeler projelerini bir bir halkın hizmetine sunmaya devam ediyor. Peki vatandaşlar en çok hangi hizmetlerden memnun? Mehmet Bey, Şanlıurfa'daki belediyelerin en çok hangi hizmetinden memnunsunuz?
Hepsinden memnunum.
31 Mart 2019 yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Zeynel Abidin Beyazgül ve Merkez İlçe Belediye Başkanları Mehmet Can Polat, Mehmet Kuş ve Metin Baydilli'nin yaklaşık 3,5 yıldır görevleri boyunca yapmış olduğu çalışmaları vatandaşlara sorduk.
Yani bir milletin arzu istekleri bitmez. Ama bizim vatandaşımız çoğusu belediyeye ait olmayan görevlerde belediye yaptırmak istiyorlar yani. Ama belediye normal gidiyor. Normaldir. Yaptıkları hizmetlerine memnunuz yani.
Belediyelerden ekstra bir hizmet talep ediyor musunuz faaliyete geçirmeleri için?
Evet. Güzelin daha güzeli isterim yani. Yapılıyor, daha güzel olmanı isteriz yani.
Mehmet Bey, Şanlıurfa'daki belediyelerin en çok hangi hizmetinden memnunsunuz?
En çok hangi hizmetinizden memnunum? Ben yani gördüğüm kadarıyla yol çalışmaları iyi, güzel, çevre temizliği gayet güzel. Yani şu anlık bir sıkıntı yok. İyi yani. Bir şey var. Halk otobüslerinde bir sıkıntı yaşanıyor. Yarım saatte bir geçiyor. Yani bu sıcakta insanlar çok bekliyor. O yüzden bir 10 dakikada bir veya bir 5 dakikada bir halk otobüsler geçerse çok iyi olur.
Şanlıurfa'daki belediyelerin en çok hangi hizmetinden memnunsunuz? Biliyor musunuz hizmetlerini?
Yani şöyle söyleyeyim, Urfa merkezden bahsedeyim. Güzel çalışmaları var.